Sınıfımızda hazırladığımız sınıf panomuzla mutlu bayramlar diyerek yayınımızı açtık. Biliyorsunuz bu sene ara tatilimiz bayrama denk geldiği için biz bu yıl bayram kutlamasını sınıfımızda erken yaptık. Ne yaptık bayram kutlaması için? Bayram harçlıklarımızı aldık, çikolatalarımızı aldık. Sonra dondurma yedik. Bir de okulda tiyatro mu vardı bugün?
Evet.
Evet, güzel bir bayram günü oldu sanırım. Herkes böyle bayramlıklarıyla geldi. Şu anda kimse izlemiyor. Kendi kendime konuşuyorum. Herkes bayramlıklarıyla geldi. Sabahtan beri böyle merhaba Semanur Eren geldi. Bir kişi geldi. Ee, çok güzel, çok keyifli bir bayram geçirdik. Semanur Eren'e gösterelim. Evet, bakın bu bizim bayram panomuz. Şöyle. Biz de tatile girmeden önce herkese iyi bayramlar dileyelim dedik. O yüzden de yayınımızı açtık. Ee, ayrıca abonemiz de yirmi altı binin üstüne çıktı sanırım. Onun için de destek olan herkese teşekkürlerimizi iletmek istedik. Sema Nur'cum, evet güzel oldu gerçekten. Biz de çok beğendik. Şöyle uzaktan da alalım. Daha iyi gözüksün. Şöyle burada hepimiz tek tek fotoğraflarımızı çektik. Bayram günü olarak da ee, keşke benim de böyle öğretmenim olsa demiş. Merhaba Efe Saraç. Teşekkür ederim Efe Saraç. Ne güzel şeyler söylemişsin. Evet, bayramla ilgili düşüncelerinizi alalım çocuklar. Bayrama girmeden önce ne demek istersiniz? Semanur deriz tabii. Sınıfa Semanur, Semanur dedik. Emir Ege, bayramla ilgili düşüncelerini alalım.
Ee, öncelikle hepinizin bayramı mübarek olsun. Bugün kandil, kandil de mübarek olsun.
Evet. Evet, bugün kandil aynı zamanda. Kandiliniz de mübarek olsun. Ecrin.
Kandiliniz ve e, bayramınız kutlu olsun. Her, bütün abone olanları ve herkesi çok seviyoruz ve bu tatlış kanala abone olmanızı istiyoruz.
Evet, buraya bakıyorum. Ozan, bayram mesajını alalım.
Ee, öncelikle herkese iyi bayramlar, kandiliniz kutlu olsun. Abone olan herkese teşekkür ederiz. Ee, iyi yıllar. Doğum günü geçtiyse
İyi bayramlar. <laughs>